Bu videomuzda da sizinle beraberiz. Geçen videomuzda olduğu gibi yine köydeyiz. Bizi bırakmadılar. Ablamlar sağ olsun. Bu sefer de kiraz, erik ve şeftali toplamaya çağırdılar. Geçen hafta sizinle beraber kendi bahçemizde cevizlerle beraber olmuştuk. Bu sefer de inşallah videomuzda görmüş olduğunuz kivi bahçesine gideceğiz. Kivi belki toplayamayacağız ama meyvelere boğulacağız herhalde. Orada görüşmek üzere. Evet, bahçemize geldik. Bakalım nerelere götürecek ablam bizi. Şu büyük ağaç çınar ağacı galiba, değil mi abla? Kirazlar, bakalım ne tarafta. Her taraf kivi bahçesi. Şöyle şuraya çekiverelim. Çınar ağaçları. Hurma bahçesi, şeftali. Her taraf ağaçla dolu. Biraz sonra toplamada beraber olacağız. Evet, kirazlarımızın yanına geldik. Az ileride de şeftaliler. Şeftali bahçemiz. Hemen yan yana. Fazla zorluk çekeceğimizi zannetmiyorum.
Hanım şeftalileri, yani tüysüz şeftali. Biraz küçük oluyorlar ama yemesi çok güzel. Böyle. Burası ne kadar büyüktür bilemiyorum ama gezmekle bitmez. %90'ı kivi bahçesi olmasına rağmen burası şeftali bahçesi. Varın siz düşünün bu bahçenin büyüklüğünü. Yukarıya kadar böyle şeftali bahçesi. En yukarıda hurmalar, hurma bahçesi var. Maşallah. Yan tarafında da kiviler başlıyor. Evet, maşallah şeftaliler de. Alttakiler küçüktü ama üsttekiler gayet büyük. Sadece büyüklerini toplayalım, değil mi? Gezelim ağaçları. Şöyle çekelim. Evet. Maşallah maşallah. Şuna baksana. Bunlar ilk şeftali olmasına rağmen bayağı büyük. İlk şeftaliler küçük oluyormuş. Fakat tadı öbürkülerinden ayırt edilir şekilde değil. Evet. İlk ağacımızda ilk dalımızı bitirdik. Evet, daha bundan 5 tane daha kova var. Biraz sonra da kirazlara. Şimdi de kiraz hasatı. Koca bir ağaç. Yanında da hurma bahçesi.
Tek tek ellerimizle topluyoruz. Aman zarar görmesin. İstanbul'a gelenler yollarda ne sefillikler çekiyor. Biz en güzelini toplayalım, en güzelini yiyelim. Kivi bahçesinin yanında doğayla baş başa Altınova, Yalova, Geyikdere köyünden Ahmet Gezer. Bu sene kivi hasadın bol olsun. Allah bol kazançlar versin. Yeni sulanmış her taraf kiviler şişmek üzere. Daha minik minikler. Ama bunlar yumruk kadar olacak ve iç piyasaya sürülecek. Allah bereket versin. Kirazın en güzeli. Saplarıyla beraber toplayalım. Uzun süre dayansın. Satın alırken tabii bakmıyoruz sapına mapına. Her şeyini alıyoruz. Kaç lira derlerse. Bedava mal baldan tatlıdır. Ama bunlar şekerden de tatlı. Napolyon mu bunlar? Napolyon mu? Ne, cinsi ne bunların?
Ne bileyim.
Napolyon. Biz Napolyon dedik. Bilen varsa alt tarafa yazsın. Bilmiyorsa hiç karışmasın vallahi. Evet. Şunlara baksana maşallah. Nevaleyi doldurduk. Şimdi geldi semizotu ve eriklere.
Şimdi de eriklerdeyiz. Ahmet Gezer'in bahçesinde talara devam. Bir erik ağacı daha yakaladık. Maşallah bunlar da can erik. Burada da tabii ki bildiğiniz gibi kivi bahçesi her zaman olduğu gibi burası da böyle ucu bucağı yok. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Evet arkadaşlar. Bu korona günlerinde bu köy ziyaretimiz bize bir terapi gibi oldu. Şu 15 günlük Kocaeli'ye giriş çıkışları da halledersek değmeyin keyfimize. Evimize dönebilecek miyiz ondan bile bir haberiz. Ama olsun, değdi. Şu ağaçları görmek, bu havayı koklamak, bundan daha güzel bir şey var mı? Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. İnşallah gelecek hafta yine sizinle beraber yeni bir videoda beraber olacağız. Görüşmek üzere.